Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftalık aradan sonra artık tekrardan sizlerleyim. Sınavlarım bittiğinden dolayı yine eskisi gibi sıklıkla Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Domino Squad'ı anlattığım bundan önceki videonun yorumlarına en sevdiğiniz 5 klonu yazmanızı istemiştim. Sizlerin yazdığı yaklaşık 105 yorumun hepsini saydım ve bugün hep birlikte en iyi 10 klonu belirledik. Hadi şimdi 10 numarayla başlayalım. 10 numara Heavy. Heavy'nin hikayesini bundan önceki yüklediğim Domino Squad kimdir adlı videomda bahsetmiştim. O yüzden Heavy'yi sadece isim olarak bahsedeceğim. Eğer izlemediyseniz o videomu da izlemeyi unutmayın. 9 numara Komutan Thorn. Thorn, Coruscant muhafızı olarak görev yapmış bir şok askeriydi. Clovis'in bankacılık klanında lider olmasının ardından Senatör Padme Amidala Cumhuriyeti temsil etmek amacıyla Scipio gezegenine geldi. Komutan Thorn öncülüğündeki şok askerler de Padme'ye eşlik etti. Bankacılık klanı lideri Clovis ayrılıkçılarla işbirliği yapmıştı. Ardından ayrılıkçı droid ekibi saldırı için Scipio gezegenine geldi. Thorn gelen saldırıyı Padme'ye bildirdi ve kaçmasını söyledi. Sayıca çok az olan şok ekibi droidler tarafından avlandı. Geriye bir tek komutan Thorn kalmıştı. Öleceğini bile bile yine de tek başına droid ordusuna kafa tuttu. Çok onurlu bir şekilde ölen Thorn'un son sözleri ise Cumhuriyet için olmuştu. 8 numara 99. Bu listedeki herkesten farklı olarak 99 asker değil, temizlik ve bakım işlerinden sorumluydu. O, genetik açıdan zayıf bir klondu. Domino Squad'ın ilk testlerinin ardından Heavy kaçmaya çalışmıştı. Ama 99 onun kaçma fikrinden vazgeçirdi. Hep bireysel olarak hareket eden Heavy'yi takım halinde çalışmasına ikna etti. Domino Squad testlerden başarılı bir şekilde geçtikten sonra Heavy madalyasını 99'a vermişti. İlerleyen günlerde ayrılıkçılar klon üretimini durdurmak için Kamino'ya saldıracaktı. 99 savaşta klonlara cephane sağlıyordu. Daha sonra 99, Fives ve Echo daha çocuk olan klonları güvenli bir yere götürdü. Daha sonra Cody ve Rex onlara katıldı. Öğrenciler silahsız olduğundan dolayı 99 onları cephaneliğe götürdü. Daha sonra saldırı için hazırlandılar. Droid ekibinin gelmesiyle klonlar onlara bombalarla saldırıyordu. Kısa bir süre sonra bombalar bittiğinde 99 yeni bombalar almak için koşuyordu. Ama ne yazık ki 99 vurularak cesurca ölmüştü.
7 numara Gregor. Eskiden klon komandosu olan Gregor hafızasını kaybetmiş bir şekilde Abafar gezegeninde lokantada çalışıyordu. Gizli görevde olan Gascon ve Droid ekibi Gregor'un olduğu Afabar gezegenine düştüler. Gascon Gregor ile karşılaştı. İlk başta Gascon onun gizli görevde olduğunu sandı ama Gregor hiçbir şey hatırlamıyordu. Daha sonra Gregor eve gittiğinde R2-D2 Komutan Rex'in hologramını yansıttı. Gregor eski kimliğini hatırlamaya başladı. Daha sonra çalıştığı lokantanın patronu olan Sulluslu Borkus'tan Gregor'un ekipmanlarını aldılar. Borkus, Gregor'un gerçek kimliğini ondan saklamıştı. Daha sonra Gregor, Gascon ve ekibini oradan kurtarmak için kendisini feda etti. Öldü sanılan Gregor, Rebels çizgi dizisinde tekrardan karşımıza çıkmıştı. 6 numara Wolf. Jedi ustası Plo Koon'a hizmet eden Wolf, 104. taburun Plo Koon'dan sonra ikinci komutanıydı. Plo Koon'la birlikte birçok savaşta görev aldı. Korm Savaşı'nda Ventress ile girdiği mücadele sonrası sağ gözünü kaybetti ve yerine sibernetik bir göz taktı. Kendisini yine en son Rebels çizgi dizisinde görmüştük. 5 numara Hunter. Hunter genetik açıdan farklı olan Bad Batch ekibinin lideriydi. Hunter ve ekibi diğer klonlardan farklı yetenekleri vardı. Hunter'ın yeteneği ise gelişmiş hislere sahip olmasıydı. Bad Batch ekibi ilk kez Clone Wars'un final sezonunda karşımıza çıktı. Şu anda devam etmekte olan Bad Batch dizisinde Hunter'ın da hikayesi devam etmektedir. 4 numara Echo. Echo'yu da yine Heavy gibi Domino Squad kimdir adlı videomda anlattığım için sadece isim olarak geçeceğim. 3 numara Cody. Klon Mareşal komutan rütbesine sahip olan Cody, Klon Savaşları sırasında Obi-Wan'ın komutanlık ettiği 212. Atak Taburu'nun Kenobi'den sonra ikinci komutanıydı. Birçok savaşta görev alan, liderliğiyle öne çıkan Cody, Rex'in de en yakın arkadaşlarından biriydi. Beraber birçok savaşta görev aldılar. Emir 66'nın gelmesiyle birlikte yıllarca beraber çalıştığı Kenobi'ye ateş açtı. Ama Kenobi yaşamayı başarmıştı. Kendisini en son Star Wars 3'te görmüştük. 2 numara Fives. Çok trajik bir şekilde ölen Fives bu listedeki son Domino Squad üyesi. Yine önceki videoda anlattığım için Fives'ı da isim olarak geçiyorum. 1 numara Kaptan Rex. Anakin'in liderlik ettiği 501. Lejyon'da komutan olarak görev yaptı. Liderliği ve cesaretiyle ön plana çıkan Rex, Anakin ve Ahsoka ile de yakın arkadaştı. Anakin ile birçok savaşta yer aldı. Bu savaşlardan en akılda kalanlardan birisi Umbara Savaşı'ydı. Rex, Anakin ve 501. Lejyon Umbara'yı almak için yardıma gelmişti. Umbara'ya vardıklarında Anakin Palpatine tarafından çağrılmıştı. Bundan dolayı komuta Pong Krell'e geçmişti. Rex klonların uzun yol yürümesinden dolayı dinlenmesini istese de Krell bunu reddetti. Krell klonları değersiz görüyordu. Bundan dolayı onları umursamıyordu. Anakin'in planına uymayıp kendi planını uyguladı. Klonların itirazlarına rağmen Rex onlara komutanın Krell olduğunu ve ona uymaları gerektiğini söyledi. Krell'in stratejileri yüzünden birçok klon yaşamını yitirdi. Daha sonra Rex ve adamları Umbaranlara saldırmak için ormana doğru çıktı. Orada askerler tarafından saldırıya uğradı. Rex, yaralanan askerlerden birine bakarken askerlerin aslında klon olduğunu keşfetti. Rex hemen ateşkes emri verdi. Waxer ölmeden önce bu aldatmacayı Pong Krell'in düzenlediğini söyledi. Bu savaşta Rex ve ekibi Pong Krell'i tutuklamak için yola koyuldu. Pong Krell'i tutuklayıp bir hücreye attılar. Gerçek kimliği belli olan Krell, Dogma tarafından öldürüldü. Bunun gibi birçok savaşta Rex örnek davranışlar sergilemişti. Palpatine tarafından Emir 66'nın gelmesiyle direkt emirlere uyan klonların aksine Rex ızdırap içinde Ahsoka'ya doğru silahını uzatmıştı. Ahsoka klonların saldırısından kendisini kurtarmış ve Rex'in de çipini çıkarmıştı. Daha sonra Ahsoka ve Rex düşen gemiden kaçmıştı. Rex, Rebels çizgi dizisinde Gregor ve Wolf ile birlikte görünmüştü. Ayrıca Rex, Endor Savaşı'nda da savaşmıştı. Evet arkadaşlar, listemiz bitti. Bu videomuzda sizlerle birlikte en iyi 10 Clone Trooper'ı belirledik. Yazdığınız yorumlar için tekrardan sizlere de teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak beni desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.